Şimdi bu sene 340 gram pide 7,5 TL. 680 gram pideyi 15 bin, 15 TL olarak belirledik. Bunun da geçen yıla bakarak ayarlamasını şöyle yaptık. Geçen yıla bakarak eğer bu sene fiyatı ayarlamış olsaydık aynı gramda 10 bin lirayla 20 bin lira arasında olması lazım idi bu şartlara göre. Ama kimsenin alım gücünün çok yüksek olmadığını gördüğümüz için biz de çok cüzi bir şeyde tutmak zorunda kaldık. Geçen yıl 15 bin lira olan bir koli yumurta bugün 45 bin lira. Geçen yıl 15-16 bin lira olan susam bugün 35-40 bin lira. Geçen yıl Ramazan'ın başında bir çuvalın 110-120 liraydı. Bu sene 380-400 bin bandında. İşte gerisinin hesabını siz yapın.
Maya.
Maya artı geçen yıl bir koli maya 50 lira 60 liraydı. Şu anda 260 lira 280 lira fiyat çekiyorlar. Bu ayın birinden itibaren. Yani şartlar çok ağır. Biz Ramazan'ın başında ekmeğe zam yapacaktık. 3 TL ekmeğe yapacaktık. Hani dedik ki pide var, ekmeğin zamını geciktirdik. Yani kendimizden fedakarlık yaparak Ramazan sonuna ekmeğe fiyatı durdurduk. Çok önemli. Bizim sıkıntılarımız, fırıncının sıkıntısı çok büyük. Geçmişe dönerek akaryakıt dersen öyle. Yani saymakla bitmiyor. Geçen yıl ile bu yılın arasında %500 fark var. Geçen yıl bir ton odunu biz 300 bin liraya alıyorduk. Şu anda bugün depoya sorduk, 1400 lira.